Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu motosiklet için kasko ve sigorta ya da sigorta ve kasko. Bu konu şöyle önemli arkadaşlar. Sıfır motor aldığınız zaman zaten sigortayı yaptırmadan bayiden çıkartamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. İkinci el aldığınız zaman ikinci el motor aldığınız zaman da sigorta yaptırmakla zorunlu değilsiniz demeyeyim. Aslında trafik sigortası zorunlu bir sigorta ama yaptırmayabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Onu anlatmak istiyorum. Bugün bir trafik garip. Şuradan hızlı bir şekilde sıyrılalım. Şimdi sigorta arkadaşlar bildiğiniz gibi zorunlu olan bir poliçe. Bunu yaptırmak zorundasınız. Hani sigorta yaptırmadan kullananlar var mı? Var, evet, ama trafik çevirmesine denk geldiğiniz zaman motorunuz direkt bağlanıyor. Bunu da bilmeyenler varsa uyarı niteliğinde bilgi amaçlı söylemek istedim. Sigortaya ben arkadaşlar ilk motorum 2024'ün, bu motor için bahsediyorum. 2024'ün Kasım ayı itibariyle ben bu motoru satın aldım. Bu tarih itibariyle arkadaşlar sigortam normalde tanıdık sigortacım olmasına rağmen 7200 küsür lira çıktı bana sigorta ücreti. Bunun ilk araçla bir ilgisi yok. Sigorta fiyatı sabit çıkıyor imiş. Hani bunu söylediler bana. Velhasılı kelam, 6-7 yerden daha teklif aldım ben. Hani ne kadar tanıdık da olsa belki onda olmayan sigorta şirketi poliçesi başka bir yerde vardır düşüncesiyle 6-7 yerden daha sigorta teklifi aldım. Akabinde 6-7 yerinde tamam arkadaşlar 7200-7300 TL şeklinde bana fiyat teklifinde bulundular. Tam yapacak bir şey yok artık derken reklam olmasın ama isim verdiğim için reklam oluyorsa da bildiriyorum bunu. İnternetten sigorta arayışına girdim. Sonra bir baktım sigortam.net web'e özel bir kampanya yaptı. 5133 TL'ye arkadaşlar sigortama teklif sundu. İlk aracım olmasına rağmen daha önce hiçbir şekilde ne motosiklet ne de otomobil herhangi bir şekilde üzerime olmadığı için hani ben sabit çıkacak düşüncesindeydim. Ta ki dediğim gibi sigortam.net web özel 5133 TL bir teklif sundu. Akabinde ben bu rakamı görünce hani direkt bodoslama daldım tabii ki hepimizin, herkesin yapacağı gibi ben de bodoslama daldım. Ancak şöyle bir bilmediğim bir talihsizlik yaşadım. Onu da hani söyleyeyim ki yine benim gibi yapacak olanlar varsa dikkat etsinler. Ben normalde arkadaşlar ilk motorum olduğu için, hani daha doğrusu ilk aracım, taşıtım neyse adına her ne diyorsanız olduğu için özel bir plaka alayım dedim. Hani böyle çok özel olmasa da en azından harfleri falan filan birazcık özel olsun diye düşündüm. Onu da ayarladık. Hani özel plaka alacağım. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bilin bakalım ne gibi bir hata yaptım. Bilenler ya da yaşayanlar varsa şu an tahmin etmiş olacaklar muhtemelen. Sigortayı yaptırdığım için sistem bana otomatik olarak bir plaka atadı. Ve benim almış olduğum arkadaşlar özel plakada henüz kimliğime tanımlatmadığım için kayboldu. Böyle bir problem yaşadım. Böyle bir düşüncesi olanlar falan varsa hani kesinlikle önce trafik tescile gidecekler. Ardından orada ayırt ettikleri plakayı kendi TC kimliklerine yazdıracaklar. Sigortayı sonrasında yaptıracaklar ki herhangi bir problem yaşamasınlar. Yani herhangi bir problem oluşmasın daha doğrusu. Yoksa benim gibi bilmiyorsanız direkt rastgele bir plakayla karşılaşabilirsiniz. Bunu da uyarı olarak söylemiş olayım.
Sigortamızı yaptırdık. Aracın bayiden çıkması için herhangi bir resmi eksiklik kalmadı ya da oluşmadı diyelim. Ben hani dediğim gibi biraz da ilk motorun hevesiyle kesinlikle kasko yaptırmalıyım dedim. Bunun da sebebi şu: çalınma vesaire durumlarında arkadaşlar zaten malum hepimiz belli bir birikimlerle bu tarz şeylere ulaşabiliyoruz ve hani bu süreçler sıkıntılı süreçler, az çok ne demek istediğimi anlayanlar vardır. Bu birikimlerden sonra arkadaşlar hırsızın birinin gelip de motoru çalıp götürmesini tabii ki ben de dahil siz de dahil hiç kimse istemez. Bunun akabinde ben de kasko arayışına girdim. Burası çok dikkatli dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ardından ben arkadaşlar tamamen kasko şirketlerini araştırmaya başladım. İşte örnek veriyorum. X şirket ne kadar para istiyor, karşılığında ne veriyor şeklinde. Sonra işte tanıdığım sigortacı dediğim ablamız var. Sevtap ablamız ismi. Sağ olsun onunla iletişime geçtim, sigortayı yapamasam da kasko konusunda iletişime geçtim. Böyle böyle bir durum var abla dedim. Nasıl bir yol izleyelim? Sonra baktı, araştırdı. İşte bir takım indirimler falan sistemde çıktı. Onları da uyguladı sağ olsun kendisi. 17.580 TL'ye arkadaşlar, yani 17.600 liraya ben kaskomu yaptırdım. Bu kaskonun içerisinde ne var? Hemen onu izah edeyim. Kaskonun içerisinde arkadaşlar sel, afet, işte deprem, çalınma, en önemlisi zaten benim için buydu, gibi maddeler mevcut. Çalınmada şöyle bir parantez açayım. Şöyle bir detay var çünkü orada diyor ki şirket, kasko şirketi, yaptırdığınız şirketlerin neredeyse zaten tamamı bunu talepte bulunuyor, bulunacak ya da teklif aldığınız zaman siz de az çok öğreneceksiniz. Diyor ki motorunu koyduğun yeri kamera açısı olması lazım. Ben kameradan görebilmem lazım. Motorun çalındığını ben bu şekilde teyit edebilirim diyor. Çünkü orada kamera olduğu zaman çalan şahısların eşkalleri her türlü belli olacak. Yani yüzleri kapanmış olması, işte maskeyle kapatmaları hiçbir anlam ifade etmiyor. Onu söyleyeyim size. Çünkü artık Şöyle bir durum baş göstermeye başladı. Bu motosiklet hırsızları artınca inanın herkes her türlü tedbir almaya başladı. Örnek veriyorum. Turuncu sistemleri var. Turuncu alarm sistemi, kırmızı alarm sistemi. Yani sistemlerin hepsinin mantığı aynı, sadece isimleri farklı. Nedir bu sistemler diyecekseniz onu da şöyle izah edeyim. Motorunuz arkadaşlar çalındı diyelim. Hemen cep telefonunuza uygulamadan bildirim geliyor. Diyor ki motorunuz şu anda hareket ediyor. Eğer sizin bilginiz dışında bir hareketlenme ise zaten direkt gidip motorunuzu kontrol ediyorsunuz. Örnek veriyorum, yetişemediniz, adam çaldı götürdü. Yani bu sistemi hiç bilmeyenler de olabilir, o yüzden böyle teferruatla anlatıyorum. Adam çaldı götürdü motorunuzu. Arkadaşlar cep telefonundan, uygulamadan yani direkt takibiyle motoru elinizle koymuş gibi çalan kişiden gidip polis eşliğinde teslim alabiliyorsunuz. Hani bunu tabii ki kimine göre 50 bin liralık motoruna da yaptırabilir. Kimisi gidip 500 bin liralık motoruna da yaptırabilir. Tamamen tercih meselesi bu durum. Onu belirteyim. Şimdi biz şuradan gideceğiz bu arada. Yolumuzu karıştırmayalım. Buradan düz mü gideceğiz? 350 metre sonra döneceğiz biz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. İstediğinize gidip, istediğiniz motora gidip yaptırabiliyorsunuz. Burada tek uyarı yapmam gereken durum şu var. Araştırdığım kadarıyla ki kısmından bahsedeceğim size. Bazı firmalar bu sistemin elektriğini sizin akünüzden alıyor arkadaşlar. Burada firma ya da fabrika, marka adına her ne derseniz ya da teknik servis bu tarz durumlarda direkt motorunuzu garanti dışı bırakabiliyor. Bunun temel sebebi de şunu söylüyor firma. Diyor ki benim elektrik sistemime doğrudan bir müdahale olduğu için benim motorumun, işte örnek veriyorum, ABS beyni yandıysa bu beynin yanma sebebi senin taktırmış olduğun cihazın hani kullanım amacıyla alakalı bir yanmaktan bahsediyor ve kullanıcı hatası olarak sizi garanti dışı bırakabiliyor. Onu söyleyeyim. Bu konuda kendi başına çalışan, yani şarjlı ya da pilli çalışan sistemler var. Bunları almanızı tavsiye ederim. Bunu araştırın yani. Bodoslama gidip ilk gördüğünüz şeyi almayın. O yüzden bu kısmı da uyarmış olayım. Her neyse, ne anlatıyordum? Kamera kaydı istiyor. Diyor ki çalındı mı motorun diyor. Ben diyor kameradan bakacağım. Senin hasarını, işte maddi kaybını ben diyor ödeyeceğim ama benim de diyor bu ödemiş olduğum tutarı tahsil edebilmem için Kişi lazım bana diyor. Bu yüzden firma da artık kendini bu şekilde garantiye alıyor bu sistemde. Sonuç itibariyle kameranızın olmama ihtimali de şöyle yok. Çünkü binanızda olmayabilir, otoparkınızda olmayabilir. Otoparkın çıkışında camide vardır. Camide yoksa markette vardır. Markette yoksa diğer sitede vardır. Muhakkak bir yerden bir yerde vardır yani. Demek istediğim, kameram yok benim, o zaman ben kasko yaptırmayayım diye düşünmeyin. Sizin önemli olan motorunuzu koyup götürecekleri yer, yolda, güzergahta herhangi bir şekilde orayı görebilen kamera lazım. Burada kaza mı var? Herhalde arıza yapmış. Kamera kısmını da açıkladığımı düşünüyorum. Akabinde arkadaşlar kamera kısmını hallettikten sonra gelelim kaskonuzun diğer detaylarına. Şöyle bir detay var. Ben mesela 14.000'e de kasko buldum. Hani bazı arkadaşlar bu konuya çok dikkat etsinler. Çünkü ilk kez benim gibi yaptıranlar olabilir. Detayını araştırmadan, aa işte bu 17.500'e yaptırmış ama ben 14'e buldum. Kasko kaskodur. X şirket, Y şirket fark etmez demeyin. Ha, X şirket, Y şirket şöyle fark etmez. İçerikler aynıysa zaten dediğiniz gibi fark etmez. Ama içeriklerde fark oluşuyor. Sizden bu fazla tutarı tahsil etme sebepleri de zaten bu içerik mevzusu. Örnek veriyorum, benim 17.560'a yaptırmış olduğum kaskonun içerisinde karşıdaki araca tam 2,5 milyon TL hasar vermeyi karşılıyor. Yani bu çok büyük ve çok ciddi bir rakam. Hani Allah tabii ki kimseye yaşatmasın bir kaza durumunda ama bir de yaşadıktan sonrası için olan bir süreç var. Eğer sizin kaskonuz yoksa sigortanızın karşıladığı maksimum 100 bin, 150 bin, 200 bin. İşte adına her ne derseniz o. O kadar yani. Tutar o kadar. Ama kaskonuz olduğu zaman arkadaşlar, hani tamam bu şu demek değil, gidin vurun işte kaskonuz var ne de olsa karşılar falan mantığı değil.
Ama tedbirinizi almanız lazım. Tedbirinizi almazsanız çok ciddi problemler, sıkıntılar sizi bekliyor olabilir. Örnek veriyorum, şu hemen önümüzde gördüğünüz Mercedes E200D demiş. Bunun emin olun arkadaşlar, gidin bir farını araştırın. Hatta şu an bu videoya da ekleyeceğim. Orijinal arka led ya da ön led farı her neyse gidin araştırın. En kötü ihtimalden bahsediyorum. Aşağı değildir bakın. En kötü ihtimal. Cebinizden karşılama olasılığınız nedir? Ya da bu psikolojiyle sürme durumunda rahat sürebileceğinizi falan düşünüyor musunuz mesela motosikleti? Ben şu an çok rahatım. Ha, bu şu anlama gelmiyor. Biraz önce de dedim ya, kaskom var, rahat rahat süreyim, diplerinden geçeyim falan filan. O anlamda değil söylemek istediğim. Olası bir kaza durumunda direkt kasko şirketinizin karşılayacağını bildiğiniz için ona göre daha rahat kullanacaksınız motorunuzu. Ya da kaza sonrasında kendi canınızı değil de ya adama ne kadarlık hasar verdim acaba diye düşünceye girmeyeceksiniz. Hani bunları göz ardı etmeyin. 17.000 mesela vermişim ben. 17.600 TL vermişim küsuratlarıyla düzle. 17.600 TL'nin arkadaşlar 9 taksit yapmış mesela banka. Peşin fiyatına 9 taksitte ben bunu ödeyeceğim. Şimdi 17.600'ü 9'a böldüğünüz zaman aylık ne kadarlık bir oran yapıyor? Hani bu oran sizi psikolojik olarak rahatlatıyorsa sizce de mantıklı ve sağlıklı bir şey değil mi? Sadece soru. Yani kasko yaptırmanız için öne şey yapmıyorum. Hani bu kasko yaptırın, işte kasko övme videosu falan değil. Ama bir de hayatın gerçekleri var. Bu da hayatın gerçeklerinden birisi. 17.600 TL'ye ben kaskomu yaptırdım. 9 taksite de böldürdüm. Dediğim gibi karşıya da 2,5 milyon TL hasar verdirdim. Herhangi bir olası bir sıkıntılı bir durumda başım hani maddi açıdan ağrımayacak. Hayati ya da sağlıksal da bir tehlikem yoksa benden iyisi yok. Kaza yaptıktan sonra işime gücüme bakmaya devam ederim yani. Ama diğer türlü olası durumu düşündüğünüz zaman yani zor. Hakikaten yaşamak istemez kimse hani öyle bir durumu ama yaşanma ihtimalini de düşünerekten hareket etmeniz lazım. Böyle arkadaşlar, yani kaskonun az çok önemini vurgulamak için bir de ben 2024 Kasım itibariyle Kasko fiyatlarını değinmek için söyledim. Ha bu şu da var. Şu detayı da vermemde fayda var diye düşünüyorum. Benim ilk aracım, ilk motorum vesaire vesaire. Bu durumlardan ötürü arkadaşlar kasko fiyatı yüksek çıktı mesela. Hani daha önce arabanız vardır ya da motorunuz vardır, kasko yaptırmışsınızdır. Bana 17.600 çıkan kasko, örnek veriyorum, aynı seçenekte, aynı şartlarda işte 15.000 de çıkabilir, 14.000 de çıkabilir. Ha bu tamamıyla sizin profilinizle alakalı bir durum. Şu an benim ilk aracım olduğu için ne kadar tecrübem de olsa benim, hani araç konusu için söylüyorum, ne kadar tecrübem de olsa kasko şirketi bana şu an güvenmiyor. Çünkü ilk aracım benim. Onların gözündeki ilk aracım daha doğrusu. Ha mesela şu an şu şartlarda yaptırmış olduğum benim kasko 17.600 ise bir dahaki sene kazasız belasız inşallah herhangi bir problem olmadan devam edersem bir dahaki sene arkadaşlar aynı seçenekte belki 17.000'e, belki 16.500'e. Şimdi miktarı afaki konuşuyorum. Bu şekilde fiyatlar düşecektir. Yaş kriteri de önemli. Çalıştığınız iş de önemli. Yapmış olduğunuz iş sektörüne göre indirim var mı yok mu o da önemli. Hepsi önemli bu noktada yani. Tek başına hiçbir şey yeterli değil ya da tek başına tamam bu varsa işte benim için önemli olan budur falan demiyor şirketler. Hepsinin bir önemi var. Vallahi bayağı sinek öldürdük bu arada. Kasko sigorta konusu ciddi bir konu. Hafife almayın. Benim yakın çevremde binenlerden mesela biliyorum. Adam da bırakın kaskoyu. Hadi kasko bir lüks sayılsın, ekstra sayılsın. Anlarım. Adam da sigorta yok yani. Hani kazanında 150-200 bin lira verecek mesela, o da yok. Ondan bile kendini muaf tutmuş durumda yani. O yüzden çok dikkat etmenizde fayda var. Basit bir konu değil. Kesinlikle basit bir konuymuş gibi geçiştirmeyin. Zararını çekersiniz.
Sigorta konusunda mesela ben de mesela böyle biliyordum. Bir yerde nasıl çıkıyorsa 500 yere de baktırsanız her yerde aynı olacaktır diye düşünüyordum. Ama hakikaten şaşırdım yani. Çünkü sigortam.net'te bir kampanya yapmışlardı dediğim gibi. Direkt şey yazıyor. Web'e özel 5133 TL. Hani 7200'ü silmiş. O da çünkü 7200'ü gösteriyordu. Hatta ben şey de yaptım. Hani şunu da söyledim. Aradım direkt sigortam.net'i. Poliçe teklif numarası diye sağ üstte böyle şey gösteriyordu. Müşteri hizmetlerini aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Ben hani dedim şüphelendim. Acaba benim girmiş olduğum site sigortam.net'in çakma bir sitesi mi? Yani dolandırma amaçlı açılmış bir site mi diye düşündüm. Sonra temsilci bana işte sigorta poliçe numarasını falan sordu. Teklif numarasını. Teklif numarasını falan söyledim. Dedi ki yok dedi, bizim teklifimiz hani bu web'e özel sadece dedi. Yani şubelerimize gittiğiniz zaman, herhangi bir acenteye gittiğiniz zaman daha doğrusu bu teklifin aynısını göremezsiniz dedi. Hani öyle deyince dedim ki tamam o zaman doğruymuş. Ben de o heyecanla bastım. Bastığım gibi de gitti yani. Plaka falan yalan oldu maalesef. Ama yapacak bir şey yok. En azından <laughs> sigortamızı 7200'den 5133'e çekmeyi başardık. 2100 lira gibi küsuratları da var. Çok ciddi bir indirim değeri almış olduk diye düşünüyorum. Ya sağlık olsun, plakadan olduk ama bundan sonraki motorumuzda belki nasip olursa bir 4 silindirli bir makineden aldıktan sonra, 4 silindirli makineyi aldıktan sonra onu da kullanırız özel plaka hakkımızı. Durumlar böyleydi arkadaşlar. Bunu da anlatmak istedim. Çünkü sigorta kasko konusunda çok sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. Kimse sıkıntı yaşamasın diye bu şekilde bildiklerimi, yaşadıklarımı anlatmak istedim. Bu tabi bahsettiğim şeyleri de son not olarak şunu da söyleyeyim. Tamamen 2024'ün Kasım fiyatları. Bunun altını çizerek söyleyeyim. Sonra ya işte abi ya da kardeşim ben gittim. Senin bahsettiğin teklifle hiç alakası yok. Aşırı derecede fazla fiyat çıktı diyen olursa hani bunu bilsin yani. Sonrasında ben yanlış bir yönlendirme yapmışım gibi duruma girmek istemem. Evet, böyleydi aktarmak istediklerimiz.
Kapı açılmadı ama güvenlik de gelirse artık ne yapayım yani, motorun önünde plakası yok. Plakası olmayan bir aracı da ben plakayı gösteremem arka taraftan. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.